Adın batsın yar, sen de yalancısın. Aldandım yar ve aldandım sevgine, sana inandım ben. Gülüşün, gülüşün sahteymiş, yalanmış meğer. Ümide kapıldım ben sana, sana kandım.
Kara sevda, kara sevda.
Sevda şarkıların, o sözlerin, nasıl da gülermişsin. Yalan, yalanmışsın meğer. Sevmek değilmiş senin muradın. Sahte buselerin yalanmış meğer. Bakışların gibi sahteymiş adın. Aşkın gibi her şeyin yalanmış. Yalanmışsın ya, yalanmışsın. Sevmek senin neyine? Ah yar, aşk han olsun sana. Sen ise hancı. Doğruya hasret kal, adın yalancı. Verdiğim, verdiğim emekler sana haram olsun. Dilerim mutluluk sana uzak olsun. <laughs> Yalan yar, yalanmışsın meğer. Bunca yıl hep kandım, hep inandım sana. Al, al, dünya senin olsun. Benden uzak ol. Yalan, yalancı yar.
Nice kahır dolu dertli günümde beni yalnız koyup kaybolan mıydın? Ben seni koymuşken canım yerine, savruldun havaya kül duman mıydın? Nice kahır dolu dertli günümde beni yalnız koyup kaybolan mıydın? Ben seni koymuşken dostum yerine, savruldun havaya kül duman mıydın? Yoksa insan değil bir yılan mıydın? Yalan mıydın söyle hep yalan mıydın? Çürüsün ağacım kurusun dalım, sevdan yalan sözüm yalan sen yalan mıydın? Yoksa insan değil bir yılan mıydın? Yalan mıydın söyle hep yalan mıydın? Kurusun güllerim bozulsun Sevdan yalan, sözün yalan, sen yalan mıydın?
Yalancı yar. Ha, yalnız sen değilsin ki. Le dünya yalancı. Dedim ya, aşk han, sen ise hancı. Doğruya hasret kal. Adın yalancı. Verdiğim ve verdiğim emekler sana haram olsun. Benden uzak ol. Yalan, yalancı. Şu kahpe dünya. Her şey yalanmış. Yalan sevdalarda ne garip canlar yanmış. Ne Ferhat, ne Şirin böyle yapmış. Adın gibi sevdan yalanmış meğer. Yalanmışsın ya. Nasıl da inandım. Nasıl da kandım. Yılan, yılan. Ve zehirli bir yılansın sen. Adın batsın yar. Adın batsın. Aldandım sevgine de sana inandım. Gülüşüne, gülüşüne kandım. Ümide kapıldım, ben sana kandım. Sevda şarkıların yalanmış, yalanmış. Koca bir yılanmışsın meğer.
Ben sana kıymayıp incitmez iken, derdimin üstüne dert koyan mıydın? Darlanmış ömrümü sana vermişken, yıktın ocağımı bir talan mıydın? Ben sana kıymayıp incitmez